Skyrim mod tanıtımının 18. bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü modlara ZXLice'ın üstün iksir içme animasyonu ile başlıyoruz. Bu mod basitçe bir iksir tükettiğinizde ufak bir animasyonla gösteriyor. Bu oyuna hem gerçekçilik hem de bir Souls havası katıyor. Animasyon aşağı yukarı bir saniye gibi kısa bir süreye sahip ve iksiri içerken saldıramıyor ya da başka bir iksir içemiyorsunuz. Bu sebepten ötürü savaşın ortasında 20 tane can iksiri tüketip hemen devam etmek gibi bir olay da yok ve iksiri içerken düşmanın size vurmadığından emin olmalısınız. Çünkü eğer düşman size iksir elinizdeyken vurursa iksiriniz yere düşüp kaybolabiliyor. Gerçekçi, dengeli ve temiz scriptli olan bu modu kesinlikle mod listenize ekleyin derim. Tek gereksinimi Nemesis'e sahip olmanız. Ayrıca geçen bölüm tanıttığım All Good modunu kullanıyorsanız iksirlerinizi orta boy yapıp sağ arkanıza koyun. Animasyonun cuk diye oturduğunu belirtmeden geçemiyorum. Madem animasyon moduyla başladık, animasyon moduyla da devam edelim. İşte karşınızda yeme animasyonları ve sesleri ismindeki ikinci modumuz. Modun ismi kendisini yeterince açıklıyor zaten. Herhangi bir yiyecek veya içecek tükettiğinizde karakteriniz kısa bir animasyon sergiliyor. Söylemeliyim, bu animasyonlar gayet güzel ve normalde Skyrim'de olması gerekiyor gibi duruyor. Sesler ise bambaşka bir konu. Pek anlamam ama Skyrim ASMR adında bir video atacak olsam ilk göstereceğim şey bu olurdu herhalde. O kadar güzel ki oynarken insan acıkıyor resmen. Sonraki modumuz ise Immersive Patrols. Bu mod oyuna sürüyle yeni karakter ekliyor ve oyunda bulunan bazı karakterlere yeni roller veriyor. Sizi bilmem ama benim Skyrim'i sevmemi sağlayan en büyük etkenlerden biri açık dünyada karşıma çıkan rastgele olaylardı. Bu bazen beni soymak isteyen bir hırsız ya da yeni bir dostluğun başlangıcı olacak bir yabancıyla karşılaşmamdı. Bu mod tam da oraya odaklanmış işte. İç savaş sahneleri, vampir avlayan şafak muhafızı nöbetçileri, Thalmor askerleri, Khajiit olmayan tüccarlar ve pek daha fazla olayla karşınıza çıkacak yeni olaylar ve yeni kişiler sizleri bekliyor. Ayrıca sadece Skyrim'e bağlı kalmamışlar ve Solstheim adasına da Riekling ve Skal devriyeleri de eklemişler. Tanıtmak için neden bugüne kadar beklediğimi ben de bilmiyorum. Skyrim'in en iyi modlarından biridir kendisi. Dördüncü modumuz ise bir arayüz modu. Yeniden şekillendirilmiş diyalog arayüzü Skyrim'in konuşma menüsünü yeni nesil konsol oyundakilerine benzer bir tarzda değiştiriyor. Bunu yaparken Skyrim'in temasından pek de uzaklaşmıyor. Görebildiğiniz üzere diyaloglar sol tarafa alınmış ve daha temiz bir arayüzle odaklanmanıza yardım ediyor. İsteğe bağlı olarak da konuştuğunuz kişinin ismini veya diyalog simgesini kaldırabiliyorsunuz. Sizi bilmem ama benim mod listemde çoktan yerini edindi bile. Son modumuz ise boyları ayarlanmış ırklar ve gerçek devler. Bu mod Irkların boylarını normalde olması gerektiği gibi ayarlıyor. Mesela bir kuzeyli bir orman elfine göre çok daha uzun boylu. Bir ork da bir kuzeyliye göre daha uzun. Yüce elfler uzun boylu, kara elfler kısa ve genel olarak erkek NPC'ler de kadınlara göre bir tık daha uzun. Skyrim'in devleri neredeyse eskisinin iki katı boyundalar ve sizi Mars'a Elon Musk'tan daha önce yollayacaklar. Fakat modla ilgili fark ettiğim bir hata var. O da mod sahibi boyları ayarlarken vurabileceğimiz yerleri değiştirmemiş. Yani devlerin kafasına nişan alırsanız oklarınız içinden geçip gidebiliyor. O yüzden daha aşağı nişan almanız gerekiyor. Yine de buna rağmen seviyorum bu modu. Yoksa bu listeye eklemezdim. Bu haftanın modlarını burada bitiriyoruz. Serinin devamı için videoyu beğenmeniz yeterli. Ben Kitetki ve yolunuzun sizi sıcak kumlara götürmesi dileğiyle. Hoşçakalın.